Hadi abi kolay gelsin.
Burak Bey nasılsınız? Fahriye Hanım nasılsınız?
Merhabalar.
Çok kısa konuşsaydık.
Sağ olun.
Nasıl geçiyor Bodrum tatili?
Bizimkinin şu an inanılmaz, inanılmaz uykusu var.
Fahriye Hanım siz de gitmeden biraz konuşsaydık. Nasıl geçiyor hamilelik süreci onu öğrenseydik. İkinci hani bebek geliyor abi. Cinsiyet belli oldu mu? İsim?
Gördüğün gibi biz daha bununla uğraşıyoruz.
Burak Bey, yurt dışını soralım hemen, hayranlarınızla buluştunuz.
Daha belli olmadı.
Çok konuşuldu.
Evet.
Hani isim düşünüldü mü ikinci bebek için?
Yok daha hiçbir şey düşünülmedi. Dur Aleyna ben yardım edeyim.
Yurt dışını sorsaydık.
Bu yol sıkıştı.
Fahriye Hanım gel.
Yurt dışını sorsaydık Burak Bey. Nasıl geçti hayranlarınızla? Bayağı da gündem oldunuz. Fahriye Hanım da paylaşımlarda bulundu hatta. Fahriye Hanım çok kısa konuşsaydık. Kırmazsınız diye düşünüyoruz bizi. Camı biraz açabilir miyiz?
Karan dur.
Burak Bey, Fahriye Hanım konuşmadı. Size soralım. Fahriye Hanım hani yıllar sonra sete döndü ama hani hamilelik süreci olduğu için <laughs>
Şu an halime bakar mısın? Neyle uğraşıyorum?
hani hamilelik süreci olduğu için mi setten, diziden ayrılmak zorunda kaldı?
Ha canım. Ha canım. Yok, onunla alakası yok. Onunla alakası yok. O tam kısmet oldu olayın üstüne. Başka zaman.
Ben sizi çok seviyorum. Yemin ederim ya. Sizi bir kez olarak.
Moskova'yı sorsaydık nasıl geçti hayranlarınızla orada görüştünüz?
Başka zaman, başka zaman, başka zaman konuşuruz. Gördün Karan'ı. Uykusu var. Başka zaman konuşuruz. Hadi görüşürüz. Eyvallah.
Fahriye Hanım, sağ olun, teşekkürler Fahriye Hanım.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim.
Girelim. Organizasyon yapalım, fotoğraf için çıkarız yani. Böyle olmaz.
Давай, парни, уводим.
Нормально, да, люди столько денег заплатили, чтобы вы его увели.
Да вы просто не можете.
Какой очередь? Я стояла как дура, блядь.
Дайте пройти, дайте пройти.
Вот вам и никто не сфоткал.
Давай, парни, уводим.
Нормально, да, люди столько денег заплатили, чтобы вы его увели.
Да вы просто не можете.
Какой очередь? Я стояла как дура, блядь.
Дайте пройти, дайте пройти.
Вот вам и никто не сфоткал.